Sonunda mesaiyi tamamladık. Bugün 6'da her gün paydos ediyoruz. Bugün 2 saat mesai oldu, 8 oldu. Şimdi arabanın yanına biz işe başlayalım. Herkese iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dostlarla paylaşmayı unutmayın. Ama bunun arkasından dün bulduğumuz ürünleri siz bir izleye durun. Ben el arabasını hazırlayayım. Artık işe başlayalım. Şimdi size Nevale'yi bulduk desem yok ya filan dersiniz değil mi? Ne olacak ki ya dersiniz. Gel. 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 Şöyle göstereyim. Daha da içinde devam var. Durun size şunları size tek tek göstereyim. Şimdi saydım. Tek tek göstermeyeceğim. Görselleri çok iyi değil. Yani şöyle göstereyim size. Böyle tabii ki eskimiş bir durumda ama orijinal ürünler. Orijinal tasolar diyeyim ben size daha doğrusu. Ben gel elimizden kayma. 33 tane var abi. 33 adet taso. Şimdi diyeceğim ki işte Nevale'yi bulduk. <laughs> Bazıları diyecek ki ya ne Nevale'si ya taso. Ama işi bilenler biliyor zaten. Şöyle bir torba dolusu çarşaflar var. Şimdi ben bunların yastık kılıfları olanlarını açacağım. Yastık kılıflarını almıyorum abi. Çarşaf olarak alıyoruz onları ama yastık kılıfları hem kirli oluyor, hem eski oluyor, hem yırtılmış oluyor. Hem de <laughs> bir işe yaramıyor. Ben sadece çarşaf olarak. Şimdi daha bir tanesini ayırdım. Yastık kılıfı vardı. Onu attım. Şu çarşafları alalım. Temizleri, yırtığı söküğü olmayanı alalım. Geri kalanını çöpe. Çarşafları aldık. Bir tanesi de battaniye ya da yorgan yüzü. Ama geri kalan yastık kılıflarının hepsini bıraktık. Bunlar bize hayırlı olsun. Ray-Ban'ın orijinal gözlüğünü denk getirdik. Denk getirdik derken çöpten çıktı işte. Çizik mizik de yok. Hadi bakalım. Acaba kaça satarız? Mişlerin çok güzel bir çantası abi ama çok sökülmüş. Çok soyulmuş, yırtılmış. Yani yırtığı yok, sağlam. Ama deri söküntüleri çok fazla. Belki şu anahtar fermuar uçlarını alabiliriz. Çünkü görseli güzel. İki tane var. Onları alırız. Çantayı almıyoruz. 3 tane sandalye denk geldi. Birinin bacağı kırık. Diğer ikisi sağlam durumda. Tabii ki biz bunları alıyoruz. Bit pazarına. Sen daha üretiliyor mu arkadaş ya? Parlament deodorant. Bunun parfümü ve deodorantı benim çıraklık zamanımda yani 94-95'lerde çok tutulan bir parfüm. Şimdi yarım dolu denk geldi. Bunu da kendimize ayırırız. El arabamızı aldık. Lambamızı taktık. Yamuk yumuk çünkü geç kaldık abi. 8'de paydos ettik. 2 saat mesai yaptık. Şimdi artık burası kaçta biterse o zamana kadar devam. İnşallah farklı bir şeyler buluruz.
Başlıyoruz. Valla VHS kasetler. <laughs> Ardından da şöyle kuyruklu bir arkadaş vardı. Balıkgillerden. Kırmızı bir çanta var. Şurayı bir karıştıralım, inşallah içinden güzel bir şeyler çıkar. Ayırdıktan sonra öyle görüşelim. Ha, kart, mart, bayağı bir şeyler var ya. Bayağı ürün çıkacak buradan. Valla bayağı bir VHS kaset çıktı. Ama hepsi doldurma kasetler. Yani kamera çıksaydı keşke ama kamera çıkmadı. Fedo'nun Aşığım kaseti. Tabii dış kapı yok. Bir de Nilüfer'in Nilüfer 3 diye. Şöyle bir kaset kabı var. Olsun. Bunlar bizim işimizi görür. Çanta kırmızı temin göstermişim. Bir tane de laptop kartı çıktı. Kartları da biliyorsunuz biz toparlıyoruz. Onlar da ayrı bir hurda niyetine satılıyor. Şu anlık bunlar. Ellemedim bile. Sadece çöpün içini karıştırdım ki hep beraber bakalım diye. Ne marka ne? Lotto. Kaç numara? Eğer 42 ise <laughs> yine bize diyeceğim. 43 numara. Yok, bize büyük. Ama sağlam. Tabii ki sağlam olanları alıyoruz. Sağlam olmayanları bırakıyoruz. Şurada ne var? Yok, lekeymiş. Bu da sağlam. Bu da 43 numara. Kinetix'in halı saha ayakkabısı. Diğer teki. Bu da sağlam. Bunu da alıyoruz. İçinde bayan ayakkabılar var. Biliyorsunuz bayan ayakkabılarını biz almıyoruz. Sadece işte marka model olursa onları alıyoruz. Ama diğer bu iki ayakkabıyı tabii ki alıyoruz. 42 olsaydın seni de kendimize ayırırdık ama 43 numarasını abi. O zaman pazara satmaya. Bir torbanın içinde, şimdi çöpün içinden çıkardım. Ama bir yine de gösterelim. Bir tane fan filan diyorlar ya. Fan. <laughs> Bu bilgisayar soğutucusu var ya alttan. Milka'nın ineği. O neymiş? Bu da yine bir bilgisayar tutucusu gibi bir şey. Başka bir şey var mı? Telefon tutacağı. Bir tane de tarak. Ama iki tane bilgisayar soğutucusu diyelim, fanı filan diyelim. Öyle bir şeyler var. 3 tane ayakkabımız denk geldi. Yine biri New Balance mı? Öyle diyor musun? Şimdi dilimiz dönmüyor. 42 numara abi. Bu aralar kendi ayağımızda çok iyiyiz. Şöyle bir model çıktı. Yan gösterirsek. Bu da 42 numara. Zaten hepsi aynı torbanın içinden çıktı. Çöpün yanındayız. Gördüğünüz gibi. Üçü de yani ne yırtığı ne söküğü ne eskiliği yok. Tabii ki bit pazarında satılabilir. Şu çanta da güzel, hoşuma gitti. Üzerindeki kedilerden dolayı bununla bir çocuğumuza hediye ederiz.
Bunlar bize hayırlı olsun. Bir ayakkabı daha çıktı şimdi. Bunun numarası bayağı büyük yalnız abi. Yani bir 45'i 46'sı var. Tabii bunun yanında şu yırtıklar da var. Onları çöpe geri iade edeceğiz. Ama bunu alıyoruz. Marka belli değil. Bir yerinde bir marka yazmıyor. Bir videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmeye tabii ki devam edeceğiz. Saç baş lambayı taktığımızdan dolayı darmadağın. Bugün de mesaiye kaldık. 8'de paydos ettik. Buraya geldik. İşe başladık. Şu an saat 12. Artık biz yavaş yavaş evimize, çünkü sabah 6'da kalkıp tekrardan işe gideceğiz. Fabrikaya çalışmaya gideceğiz. Bununla alakalı yani seneye Haziran gibi düşünüyorum ben de. Belki ilerleyen zamanlarda belli olmaz. Nasip durumlara göre belki onu biraz daha ileri çekip hem pazara hem sizlere tamamen kendimizi adayacağız artık. Çünkü benim için de yorucu oluyor. Sabah 6'da işe gidip gece 12'lere 1'lere kadar dinlenmeden buraya gelmek. Tabii ki işimiz bu. Yani hem YouTube'a bir içerik üretmek hem de bit pazarına bu zamana kadar yaptığımız işi devam etmeye, geri başlamaya. Bunlar gerekli şeyler. Nasip bakalım ilerleyen zamanlar neler gösterecek. Umarım videolar hoşunuza gidiyordur. Sizin görüşleriniz, önerileriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Hadi o zaman diğer videolarda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Ama ben biraz bir acıktım. Videonun sonunu başka bir yerde kapatacağım. Bir bakın bakalım. İzmir'de acaba hiç böyle bir kokoreç yediniz mi? Kokoreççi Muharrem'e gidiyoruz. Bir yemeğimizi yiyelim. Bugün kendime bir kokoreç sözü vermiştim. O sözü de yerine kendime getireyim. <laughs> Kendime bir ödül vereyim daha doğrusu. Bir de Muharrem'i bir siz görün. Çünkü 2010'dan beri ben bu adamın kokoreçini yiyorum. Tavsiye ederim abi. Hadi orada görüşürüz. Hala konuşmayız belki ya da Muharrem abiyle iki bir sohbet eder. Videoyu böyle kapatırız. Görüşürüz. Neden düzgün esnaf dediğime şöyle söyleyebilirim. Daha bak kokoreççi ortada yok. Ve burada <laughs> 5-6 kişilik sıra var. Ben de gelmeden önce aradım. Birazdan geçiyoruz dediler. Bekliyoruz bakalım. Muharrem abi gözüktü. Daha yeni geldi. Şimdi karşıdan çekecektim geldiğini ama. Derenin orada. Karabalar sanayinin içinde derenin orada tezgah açıyor. Demin de gösterdiğim gibi sıra şu an bayağı bir uzuyor bizle beraber. Tezgah açıldı artık. Bakalım bir sıraya ismimizi yazdıralım.
Bir şey bile çıkmıyor. Ha, çıkmaz öyle. Çıkmıyoruz. Akü şey. İnverterde de arıza var.
Uğur. İki yarım iki çeyrek. Çeyrekler ilave olacak. Yakup abi.
Üç parça iki yarım. Üç parça.
Muharrem abi hayırlı işler.
Bir tane üç parça. Sağ ol. İsim. Osman. Osman. Üç parça.
Bir yarım bir çeyrek her zamanki gibi.
Tamam. Hasan.
Görüşürüz abi.
Neyse yemeğe yerken artık çekmeyiz. Yemeğe doyalım. Bir yarım bir çeyrek. Ben buraya geldim abi, bir yarım bir çeyrek ya. Öyle yarımla marımla kesmiyor bizi. İyi. Hadi ben gömeyim. Daha sıra var zaten önümüzde. Hem de videonun editini aradan çıkarmış oldum. Görüşürüz. Bana afiyet olsun.